Eylesin. Ali canımızın mekanını cennet, ruhunu şad etsin. Fahri kainat, alemlere rahmet, verelim Muhammed Mustafa ve Ehl-i Beytine canı gönülden salavat. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala ali Muhammed. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulullah. Esselatu vesselamu aleyke ya Aliül Veliyullah. Esselatu vesselamu aleyke ya Hatice-i Kübra Fatimatül Zehra. Esselatu vesselamu aleyke ya Hasan'ıl Müşteba Hüseyin-i Deşti Kerbela. Esselatu vesselamu aleyke ya Zeynel Abidin Aba Muhammed Bakır Beka. Esselatu vesselamu aleyke ya Cafer-i Sıtkı Sefa Musa-i Kazım İmam Rıza Şah Horasan. Esselatu vesselamu aleyke ya Muhammed Taki Ali el Naki Hasan el Askeri Gazi Mehdi sahibi zaman. La havle ve la kuvvete illa billah aliyül azim. İnna lillahi inna ileyhi raciun. Hak'tan geldik, Hak'ka geri döneceğiz. Küllü nefsin zayikatül mevt. Her nefis, her can ölümü tadacaktır. Ey Rabbül Alemin, ey kainatı çepeçevre kuşatan, ey nur üstünde nur olan, ey duaları kabul edip muratları hasıl eden, ey rahmeti sonsuz ve sınırsız olan, kün feyekün emriyle cümle alemleri yaratan, Adem'i kudret eliyle işleyip düzene getiren, ruhundan üfleyip hayat veren, ey Rabbül Alemin, sen ölümü ve yaşamı takdir edensin. Sen en güzel amelleri görmek isteyensin. Ya Rabbi, Hakk'a yürüyen Ali canımızın amelleriyle onun mekanını cennet, ruhunu şad eyleyesin. Kabrini pir nur eyleyesin. Sen cemaline, didarına, rahmetine nail eyleyesin. Sen Ali canımızı Muhammed Mustafa'nın şefaatine, Ali el Murteza'nın himmetine nail eyleyesin. Fatma Ana'nın darından, didarından, katarından ayırmayasın. İmam Hasan, İmam Hüseyin, Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin sevgisine dahil eyleyesin. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört masumu pak, on yedi kemerbez, kırkların üst ümmetlerini Hakk'a yürüyen Ali canımızın ruhu üzerine daima hazır ve nazır eyleyesin. Ey Rabbül Alemin, Ey hataları bağışlayan, suçları affeden, Ali canımızın hatalarını bağışla, suçlarını affeyle. Ya Rabbi sen rahmetinle yargıla. Sen nebilerin, resullerin, ehli beytin, on iki imamların, hak ile hak olmuş cümle insanı kamillerin bulunduğu mekanda sen onu cennetine nail eyleyesin. Ey Rabbül Alemin, senin ululuğuna, yüceliğine, rahmetine, keremine sığındık. Ey Rabbül Alemin, sen mümin kullarına ki rahmet edersin, sen Ali canımıza da rahmet eyleyesin. Cemal didarına, hakikat ve gerçekliğine nail eyleyesin. Güzel canlar, Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli şöyle buyurmaktadır. Üç tane dostum var. Biri evde kalır, biri yolda kalır, biri de benimle gelir. Evde kalan malımdır, mülkümdür. Yolda kalan cenazemi defnedinceye kalan, kadar gelen dostlarımdır. Bana gelen ise, benimle gelen ise benim amelimdir. İnsanı kurtaracak olan amelidir. Zeynel Abidin zindanda ağlarken dediler ki, ey imam sen niye ağlıyorsun ki? Hüseyin gibi bir baban, Ali gibi bir atan, Mustafa gibi de bir ceddin var. Ağlayacaksak biz ağlayalım. Dedi ki, babamı sorsalar, atamı sorsalar, ceddimi sorsalar kurtarırım. Ama ne atamı, ne babamı, ne de ceddimi soruyorlar. Amelin ne, amelin diye soruyorlar. Ey güzel canlar, kırmadan, yıkmadan, yaşamın güzellikleriyle birbirimizin değerlerini ve kıymetlerini bilerek, iyilik, güzellik, hayır, hasanet üzerine Cenab-ı Hakk'ın didarına gitmek lazım. Cenab-ı Hak hem dünyada hem de ahirette cemi cümlemize bütün güzellikleri nasip eylesin. Bize rahmetini, keremini, ihsanını, güzelliklerini bahşeylesin. Ey güzel canlar! Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Ey mutmain olmuş nefis! Dön Rabbine, razı etmiş ve razı olmuş olarak gir kullarımın arasında cennetime. Kul kuldan razı olmadıkça Hak da kuldan razı olmaz güzel canlar. Dünya aleminden beka alemine, halk aleminden hak alemine, afak aleminden enfüs alemine göçmüş olan Ali canımıza dünya ve ahiret haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Cenab-ı Hak helalliklerinizi dergâh izzetinde kabul ve makbul eylesin. Onun mekanını da cennet, ruhunu da şad eylesin. Erenlerin, evliyaların, gerçeklerin diyarında, onların libas hancı altında haşr olanlardan eylesin güzel canlar.
Güzel canlar, öncelikle Adem Ata'dan Muhammed Mustafa arasında gelip geçen cümle nebilerin, resullerin, Ehl-i Beyt'in, on iki imamların, Hakk'a yürüyen Ali canımızın, cemi cümlemizin geçmişlerin ruhuna Rıza el Fatiha. Allah mekanını cennet etsin. Güzel canlar, cenaze erkanımızı bir niyet, beş tekbir üzerine yapacağız. Birinci tekbirde Cenab-ı Hakk'a senayı, ikinci tekbirde Salih ve Barik, üçüncü tekbirde evliyanın, enbiyanın hakkı hürmetine bağışlanma, dördüncü tekbirde İmam Ali'nin velayeti üzerine bir tekbir, beşinci tekbirimiz selamlamayla birlikte cenaze erkanımızı da eda etmiş olacağız güzel canlar. Üçüncü tekbirde Fatiha suresini canlarımız okuyabilirler. Allah için salata, Muhammed Mustafa ve Ehl-i Beyt için salavata, Hakk'a yürüyen için, yürüyen canımız için duaya, döndün kıblemiz Kabe, er kişi niyetine, er kişi niyetine, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Ey Rabbül Alemin, sen ulusun, yücesin, büyüksün, kadimsin, kadirsin. Seni bütün noksanlıklardan te- tenzih ederiz. Ey ululuk sahibi, ululuğunun hakkı hürmetine, azametinin hakkı hürmetine, Hakka yürüyen canımızın mekanını cennet, ruhunu şad eyleyesin. Allahu Ekber. Ey Rabbül Alemin, İbrahim ve İbrahim ailesine selamet verdiğin gibi, Muhammed ve Muhammed ailesine selamet ettiğin gibi, sen cümle müminleri de selamete ulaştırasın. Sen ulusun, yücesin, senin şanın büyüktür. Ey Rabbül Alemin, İbrahim ve İbrahim ailesine rahmet ettiğin gibi, Muhammed Mustafa ve Ehl-i Beytine rahmet ettiğin gibi, cümle müminlere rahmet eyleyesin. Senin şanın büyüktür. Sen teksin, sen ehad olansın. Ey ehad olan, Hakka yürüyen Ali canımızın mekanını cennet, ruhunu şad eyleyesin. Allahu Ekber.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah Aliül Veliyullah. Ey Rabbül Alemin, ey kainatı çepeçevre kuşatan, ey nur üstünde nur olan, Adem Ata'dan Muhammed Mustafa arasında gelip geçen cümle nebilerin, resullerin hakkı hürmetine, Ehl-i Beyt'in hakkı hürmetine, on iki imamların hakkı hürmetine, hak ile hak olmuş cümle insanı kamillerin hakkı hürmetine, Hakka yürüyen Ali canımızın mekanını cennet, ruhunu şad eyleyesin, kabrini pir nur eyleyesin, sen cemal ve didarına nasip eyleyesin. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah Aliül Veliyullah. Ey Rabbül Alemin, Hakkı yürümüş olan canımızı Keremler Sultanı Ali el Murteza'nın liva sancı altında haşreyleyesin. Bir gün bize de aynı nokta tekabül ettiğinde La ilahe illallah diyerek, Muhammeden Resulullah diyerek, Aliül Veliyullah diyerek Hakk'a yürümeyi, İmam Ali el Murteza'nın sancı altında haşr olmayı nasip eyle. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hakka yürüyen Ali canımızın Adem Ata'dan Muhammed Mustafa arasında gelip geçen cümle nebilerin, resullerin, Ehl-i Beyt'in, on iki imamların, hak ile hak olmuş cümle insanı kamillerin, cemi cümlemizin geçmişlerin ruhuna Rıza el Fatiha. Cenab-ı Hak mekanını cennet, ruhunu şad etsin. Menzili de Muhammed Mustafa'nın mekanı olsun güzel canlar. Cenazemizi alacağız. Sanırım Cebeci mezarlığına götüreceğiz.